Yılbaşında tek başına yapılabilecek aktiviteler. En iyisi ben bizim Ali'yi arayayım ya. Alo kanka, ne haber? Ne yapıyorsun? Arkadan da aynen sesler geliyor belli. Kaç kişisiniz kanka? on kişi mi? E kanka o zaman ben de geleyim, yasak saati başladı. Ha, virüs var. Doğru. Tamam kanka, o zaman size iyi eğlenceler. Görüşürüz. Bay bay. Bizim Cemal abiyi arayayım bari ya. Alo Cemal abi, ne haber? İyi abi, benden de ne olsun. Ne yapıyorsun abi? Ha, buluşacaksınız. İyi abi, ben de geleyim. Alo. Alo. Tünel ne? Tünele mi girdin abi? Alo.